Tası tarağı toplayıp Uruguay'a yerleşmek için sebepler. Flood. Devlet başkanı. Maaşının %90'ını yoksullara bağışlayan, 87 model Vosvos kullanan, başkanlık sarayı yerine karısıyla bir çiftlikte yaşayan, ömrü halkı için mücadele etmekle geçmiş bir devlet başkanı. Ekonomi. Güney Amerika'nın İsviçre'si denebilecek kadar refah bir ekonomi. Sarsılmaz bir bankacılık sistemi. Eğitim. Ücretsiz ve laik eğitim sistemi, ayrıca savunma bütçesinin tam 20 katı büyüklükte bir eğitim bütçesi. Tüm öğrencilere ücretsiz laptop uygulaması başlatan ilk ülke. Ordu. Uruguay'ın 15 bin kişilik bir ordusu var ve askerlik zorunlu değil. Politik ahlak. Ülkenin ekonomi bakanı bir rüşvet skandalına sadece adı karıştı diye aynı gün istifa edebiliyor. Benzin fiyatları. Benzini son derece ucuz fiyata kullanmak mümkün. Et tüketimi, dünyanın en büyük et üreticilerinden kişi başına 3,5 inek düşüyor. Hormonsuz, antibiyotiksiz, gezen hayvanlar yetiştiriliyor. Gelir farkı. Halk arasında gelir farkı uçurumu yok. Ülkenin çok zengin ve çok fakir kesimi azınlık olarak kalıyor deprem. Kesinlikle bir deprem ülkesi değil. En büyük deprem 5,5 şiddetinde 100 yıl önce olmuş basın. Şili'nin ardından basının tarafsızlığı ve özgürlüğü konusunda ikinci sırada yer alıyorlar. Tam anlamıyla özgür basın mevcut. Mülk edinme, yabancıların mülk edinmesi, kiralaması konusunda sıkıntı yok. Uruguay vatandaşlarıyla aynı haklara sahipler. Sağlık sistemi. Sağlık sistemleri çok iyi, türlü türlü alternatifler ile herkese parasız, yaygın bir sağlık hizmeti sunuluyor. Paylaşımlarımın devamı için lütfen beğenin ve takipte kalın. Selamlar.